Öğüdüme darılma, yalvar güzel Allah'a, yolundan hiç ayrılma, yalvar güzel Allah'a, yolundan hiç ayrılma, yalvar güzel Allah'a. Namazını kılarak, orucunu tutarak, zekatını vererek, yalvar güzel Allah'a. Zekatını vererek, yalvar güzel Allah'a. Bir gün gözlerin görmez, kulakların işitmez, bu fırsat ele geçmez, yalvar güzel Allah'a. Bu fırsat ele geçmez, yalvar güzel Allah'a. Sağlığı ganimet bil, her saati nimet bil, yalvarmayı izzet bil, yalvar güzel Allah'a. Yalvarmayı izzet bil, yalvar güzel Allah'a. Ömrü boşa geçirme, nefsine kuvvet verme, başkalarını yerme, yalvar güzel Allah'a. Fırtına gibi esme, salihlere hiç küsme, Allah'tan ümit kesme, yalvar güzel Allah'a. Allah'tan ümit kesme, yalvar güzel Allah'a. Seherde yağar rahmet, bilmelisin ganimet, gitsin kalpteki zulmet, yalvar güzel Allah'a. Gitsin kalpteki zulmet, yalvar güzel Allah'a. Allah'ın adın yad et, ruhun ve kalbin şad et, bülbül gibi feryat et, yalvar güzel Allah'a. Bülbül gibi feryat et, yalvar güzel Allah'a.